Selamlar. Ee, ikinci bölümde karşınızdayız. İsmim Enis Karaarslan, Bilgisayar Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. Evet, ilk bölümde motivasyonumuz ne diye konuşmuştuk. Şimdi de projeyi tanımlamaya çalışacağız. Proje nedir ile başlayacağız. Proje nedir? Evet, şu an kafanızda iki soru olabilir. Birincisi, proje nedir? İkincisi, nasıl yapılır? Tabii ki filmdeki olduğu gibi anlatmayacağım size. Mümkün oldukça sade bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Temel kavramlarıyla anlatmaya çalışacağım. Burada bir kere proje hayatta da hepimiz de farkındayız ki çoğunlukla yanlış kullanılan ve yanlış uygulanan bir kavram. Burada da bir projeyi görüyorsunuz. Aslında bir diğerinden daha iyi olduğu iddia edilen ama aslında çok da bir fark yaratmamış bir çalışma. Hani birçok belediyenin yaptıkları çalışmaları bir proje olarak sunduklarını görüyorsunuz. Ama aslında proje bu değil arkadaşlar. Proje peki nedir? Projenin tanımını mesela şu şekilde bakabiliriz. Önceden belirlenmiş bir süre içerisinde değişim yaratmayı hedefleyen, birbiriyle ilişkili amaç ve hedefleri olan, uygulanması sonucunda çeşitli ürünlerin elde edildiği bir çalışma. En temel tanım olarak bunu söyleyebiliriz. Tabii bu bir akademik proje olabilir, başka bir Ar-Ge projesi olabilir. Birçok projeden söz ediyoruz. Ama önceden bir süresi olması gerekiyor. Burada bir değişim yaratmayı hedeflemesi gerekiyor ve birbiriyle ilişkili amaç ve hedefleri olması gerekiyor. Ve sonuçta uygulanma sonucunda çeşitli ürünlerin elde edilmesi gerekiyor. Bunu baktığımızda aslında amaçları öncelikle belirlememiz gerekiyor. Amacımız ne bu projeyi yaparken? Gerçekleştirmek için çeşitli seçenekleri araştırmamız gerekiyor. İşte diyelim ki bu konuyla ilgili literatürde neler var? Sektörde ne tür çalışmalar yapılıyor? Bunları önce bir araştırmamız gerekiyor. Ve buna göre de bunlardaki eksikleri görüp neyi geliştirmeyi hedefliyorum? Ben neyi farklı koymak istiyorum? Yani bilim dediğimiz şey aslında var olanın üzerine bir şey eklemektir. O zaman var olanı görüp bu var olandaki eksikleri görüp bunun üzerine ne ekleyebilirim diye bakmak gerekiyor. Ve bunun sonucunda da tabii ki değerlendirme yapmanız ve bu yaptığınız geliştirmedeki birden fazla farklı geliştirme ya da bir yöntem önermiş olabilirsiniz. Bunların arasından en uygununu seçmeniz söz konusu olacaktır. Evet, yani her şey fikirle başlıyor. Öncelikle bir fikire sahip olmak gerekiyor. Yani bu fikir için nereden bulunacak derseniz bol bol okumak, güncelli takip etmek, yani tabir yerindeyse etrafımıza bakmak. Yani gerçek hayatımızda neyin bir sıkıntı olarak görüyoruz? Bunları çözmek için neler yapabiliriz? Öncelikle kendi hayatımız, etrafımız, işte ondan sonra işte dedim yaşadığımız yer, ülkemiz, dünya, buralarda bakmamız gerekiyor. Yani nerede sıkıntı var ve ben bu sıkıntıları çözmek için neler yapabilirim diye bir fikir sahibi olmanız gerekiyor ve o fikrin üzerine devam etmeniz gerekiyor. Ve bununla alakalı da bir sağlam bir ekip oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Yani bu sağlam ekibi oluştururken de işte en yakın arkadaşlar ben tavsiye etmiyorum. Ama tabii ki bir uyum olması gerekiyor. Yani burada baktığımız zaman işte bir dansta nasıl bir ritmin yakalanması gerekirse, yani bir tanesi hızlı diğeri yavaşken nasıl bu dans uyumayacaksa bu sağlam ekibinde kendisiyle uyumlu bir şekilde çalışması ve daha önceden belki denemelerin yapılmış olması belli bir ödevi ya da başka bir şey birlikte yaparken ya da işte diyelim ki bir proje yapılacaksa siz kendinizin ne yapacağınızı biliyorsunuz. Hangi konuda ihtiyaçları görüp o konuyla alakalı çalışan arkadaşlarınızı bu grubun içerisine ekleyebilirsiniz. İlla aynı üniversiteden olmak zorunda değil. Çok farklı üniversitelerden, hatta farklı ülkelerden insanlarla birlikte çalışabilirsiniz. Burada öncelikle bir SWOT analizi yapmak gerekiyor. Yani SWOT analizi öncelikle kendinizi tanımak için, ekibinizi tanımak için ve projenizi tanımak için çok önemli bir yöntem. Bu SWOT dediğimiz şey nedir? Öncelikle güçlü yönlerinizi belirlemeniz gerekiyor. Sonra zayıf yönlerinizi belirlemeniz gerekiyor. Fırsatlar neler? Bu konuyla ilgili, bu projeyle ilgili ve tehditler neler? Sıkıntılar neler? Bunların hepsini belirtmeniz gerekiyor. Tabii bu SWOT analizi üzerine çok konuşmak mümkün ama hani internette de bununla alakalı birçok kaynak bulabileceğinizi düşünüyorum. Mutlaka SWOT analize zaman ayırın. İşte o SWOT analizi bir çizin. Yani e, burada da zayıflıklarınızı, güçlü anlarınızı, yanlarınızı, fırsatlarını ve tehditleri görmeye çalışın. Peki yapmayı düşündüğünüz şey yapılabilir bir proje. Yani burada aslında öncelikle işte burada çok güzel bir şekilde anlatmışım. Öncelikle bir araya geliyoruz ve bu projeyi konuşuyoruz. Diyelim ki yapılabilirliği ne açılardan bakabiliriz? Önce hukuksal olarak yapılabilir bir proje. Bu konuyla ilgili herhangi bir hukuksal sıkıntı var mı? Ya da işte organizasyonel olarak herhangi bir sıkıntımız var mı? Bir organizasyon olarak baktığımızda işte baktığımız zaman işte bir diyelim ki bunu bir yere sunacağız. İşte bu bir sektör bir e, olabilir, bir market olabilir. Ve burada baktığımızda burada böyle bir ihtiyaç var mı? Bu nasıl karşılanacak? İşte teknik olarak herhangi bir şekilde yapılabilirlik konusunda bir sıkıntımız var mı? Bu konuyla ilgili mesela diyelim ki elimizdeki imkanlar, laboratuvar imkanları yeterli mi? Ya da yeterli değilse ben bunları kolaylıkla elde edebilecek miyim? Teknik olarak çözmem gereken çok zor problemler mi var? Yoksa üzerinden aşabileceğim problemler mi var?
Mesela feedback, yani bu konuyla ilgili, mesela bu bir teknoloji olabilir ya da işte diyelim ki engellilerle ilgili bir çalışma yapıyoruz. İşte diyelim ki işitme engellilerle ilgili bir proje yaptık. Bununla alakalı uygulama yaptırıp geri dönüş alabileceğim kişiler var mı? Ya da işte bir sivil toplum örgütü var mı? Ya da yaptığım çalışmanın bir çevreye etkisi ne olacak? Bununla alakalı çevresel faktörler neler? Yani ekonomik ve finansal faktörler. Yani bunun için ekonomim yetecek mi? Finansal olarak belirli sıkıntılar olabilecek mi? Ya da işte bir çizelgeye baktığımızda, süreye baktığımızda diyelim ki on iki aylık bir projesi. on iki ay içerisinde ben bu projeyi yapabiliyor muyum? Bunların hepsine bakmamız gerekiyor. Ve sosyal olarak da bunun e, çıktıları neler olacak? Bu sosyal olarak herhangi bir şekilde yapılabilirlikle ilgili herhangi bir problemim var mı diye bunlara bakmak gerekecektir. Özellikle proje yapılabilirliği konusunda çok daha yoğun düşünmenizi tavsiye ederim. Evet, proje yönetiminde de bir öncelikle bir Gantt şeması dediğimiz, işte öncelikle iş paketlerini belirliyoruz. Bu iş paketlerini belirledikten sonra bu Gantt şemasında e, bu iş paketlerinin işte kaç ay sürecek? Diyelim ki işte ilk başlangıçtan ilk iki ayda işte iş paketi biri yapacağım. Sonra iş paketi ikiyi hemen o bitmeden de başlayabilirim. Aynı anda paralel de götürebilirim. Mesela diyelim ki birinci aydan itibaren başlayabilecek miyim? Onları öyle çizip bunlara göre işte adamay diyoruz, işte e, iş paylaşımlarını nasıl yapacağız? Kim, işte bir takıma baktığımızda kim hangi iş paketlerini yapacak? Bunun için ne kadar zamanını ayırması gerekiyor? Bunların hepsini bir çizelgeye oturttuğunuzda, yani herhangi bir fikirde, herhangi bir çalışmada bunu bir çizelgeye oturttuğunuzda çok daha güzel kafanızda oturacaktır. Ve tabii ki zaman yönetimi çok önemli. Yani hayatımız için zaten zamanımızı düzgün bir şekilde yönetmemiz gerekiyor. Hani gereksiz şeylere bu zaman ayırmamak anlamında. Ama proje içinde ben bu zaman yönetimini nasıl yapacağım? Yani projeye mesela düzenli olarak çalışmak gerekiyor. Hatta bunun için düzenli olarak toplantılar yapmak gerekiyor. Ve bu projenin zaman dağılımını da düzgün bir şekilde ortaya koymak gerekiyor. Ona göre isterseniz bununla alakalı uygulamalar kullanabilirsiniz. Bu yaptığınız işlere belirli bir zaman limitleri tanımlayabilirsiniz. Tabii ki her zaman o zaman limiti içerisinde sonuçlanacak değil. O durumda diyelim ki o iş paketini başka bir arkadaşınıza verdiyseniz o arkadaşınız e, yapamadığı zaman mazereti neydi? Ne kadar zaman içerisinde çözecek? Bunlar için ek zamanlar ve benzeri şeyleri de tanımlanmış olması ve bunların hepsinin düzgün bir şekilde, organize bir şekilde e, tutuluyor olması ve takip ediliyor olması önemli. O yüzden zaman yönetimi bir proje için olmazsa olmaz bir şey olarak karşımıza geliyor.
Evet, hani proje bütçesini de ayarlamamız gerekiyor. Yani biz bunun için neye ihtiyacımız var? Çünkü neden proje yazıyoruz? İşte bununla alakalı bir parasal bir şey istemek için. Yoksa parasal bir şey istemeyeceksek proje yazmanın da çok bir anlamı yok. Direkt yapmaya başlarız. Yani bu projede nelere ihtiyacımız var? Bunun için e, alacağımız destek bunu yeter mi? Yoksa başka yerlerden de başka katkılar almalı mıyız? E, bunların hepsini bütçelerini tanımlamamız gerekiyor. Acil olarak almamız gereken şeyler neler? Eğer bunları alamazsak B plan olarak neleri yapabiliyoruz? Bunların hepsini proje bütçesinde tanımlamamız gerekecektir. Ve tabii ki toplantılarımızı etkin bir şekilde yapmamız lazım. Yani toplantılarda evet hepimiz muhabbet etmeyi seviyoruz ama o toplantıda proje yürütücüsü, o projenin e, temel yöneticisi olarak toplantıda nelerin konuşulacağını daha önceden belirlenmiş olması gerekiyor. Ve bu konuların daha önceden e, o toplantıya katılacak kişilere iletilmiş olması, ana başlıkların ve bunların hızlı bir şekilde çözüme gitmesi, e, bununla ilgili kararların alınması gerekiyor. Etkin toplan, takım toplantıları ilgili birçok internette kaynak var. Bu da hepimizin geliştirmesi gereken tekniklerden bir tanesi. Zamanımızı çok daha etkin kullanmak, toplantıların işe yaradığını göstermek, yoksa toplantılar sadece bir araya geldik, işte konuştuk şeklinde olmaması gerekiyor. O yüzden takım toplantılarını aktif yapmak bir projenin başarısı için çok daha önemli. E, proje hazırlanırken de, proje çıktıktan sonra da bunların hepsine dikkat etmekte fayda var. Ve tabii ki riskler ve sıkıntılar olacak. Yani işte Muppet Show'u hatırlar mısınız bilmiyorum. Muppet Show'da da hep böyle işte bir şov sırasında, bir gösteri sırasında hep sıkıntılar olurdu. O sıkıntıları çözmeye çalışırdı. O yüzden hayatımız boyunca da ve projesi boyunca da riskler ve sıkıntılar olacak ve bunları daha önceden e, analiz edebiliyor ve bunlar için de B planlarımız oluyor olması lazım. Bazı riskler çıkma olasılığı düşüktür. Düşük olduğu için bunlar göz ardı edilebilir. Ama çıkma olasılığı yükseldikçe ve bu risk çıktığı zaman, bu herhangi bir sıkıntı çıktığı zaman bunun etkisinin de düşükten ortaya hatta yükseğe gittiğinde burada çok ciddi anlamda risk yönetimi gerekiyor. Yani burada hatta risk yönetimi aslına bakarsanız şu sarı kısımdan itibaren başlıyor. Öteki türlü riskleri kabul ediyoruz ama buradan itibaren riskleri yönetmemiz gerekiyor. Yani bu risk çıktığında ben çözüm olarak ne sunacağım? Bunu daha önceden planlamam ve buna göre e, önlem almam e, gerekecektir. Evet, bu bölümde e, hızlıca projenin ne olduğunu değinmeye çalıştım. Umarım bir sonraki bölümde e, size daha detaylı bilgiler veriyor olacağım. Teşekkür ederim.